Selam.
Defne Apartmanı'nda 3 kişiyi arama çalışmaları devam ediyor.
Haluk Levent merakla beklenen açıklamasını öne çekti.
Emel Kaptan o bölgede.
Paraları kimseye vermem, veremem.
Az önce edindiğim bilgiler şu dakika itibariyle.
AHBAP derneğinin kurucusu ve başkanı Haluk Levent, bu akşam yapacağı açıklamayı öne çekti. Ahbap'a bağışlanan paraların namusu olduğunu söyleyen Haluk Levent, "Sizin paranız benim namusum.
Bu saatteyiz. Ses tekrar alındı.
Hiç kimseye kuruluşa vermem.
Çok önemliydi.
Veremem.
Devam ediyor. Umutlar devam ediyor.
Kimse de benden istemedi" ifadelerini kullandı.
Şu anda apartmanının enkazında ben hemen çekiliyorum ve
AHBAP Derneği kurucusu ünlü sanatçı Haluk Levent, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 10 ili etkileyen büyük deprem sonrası yardım çalışmalarını sürdürüyor.
burada madenciler burada.
Ünlü sanatçı depremin ilk anından bu yana kendisini arayarak bağış yapan ünlüleri ve bağışladıkları miktarları sosyal medya hesabından duyuruyor.
Dakikalar önce ses bir kez
Haluk Levent dün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ile 16 Şubat akşamı saat 22.00'de bir açıklama yapacağını duyurmuştu.
şu anda belirlenen kişinin bulunduğu noktaya ulaşılmaya çalışılıyor.
Haluk Levent aldığı ani bir karar ile açıklamayı erken yaptı.
Dalyan ailesi olduğu düşünülüyor.
Bağışlanan paraların kendisinin namusu olduğunu söyleyen Haluk Levent, bağışları herhangi bir kuruluşa vermeyeceğini belirtti.
Dakikalar önce şöyle söyleyeyim. Önce bir ses cihazıyla yapıldı.
Levent, paylaşımlarında şunları söyledi: "Bugün akşam saat 22.00'de bir açıklama yapacaktım.
Ardından daha hassas olan ses cihazı veren
O kadar çok spekülasyon yapıldı ki herkes, ama herkes toplanan bağışlara el konulacağını, Kızılay'a ya da AFAD'a aktaracağımı yazıp çiziyor.
o da bir dinleme yaptı.
Olay daha çok büyümesin diye açıklamamı erkenden yapayım dedim."
Hepimiz.
Hoşça kalın.